Ulan çok heyecanlıyım. Motor yerinde duruyor mu acaba? Bir buçuk ay oldu. Aha! Günaydın arkadaşlar. Ne yapmışsın lan burayı? Şerefsiz. Bir kedi kardeşimiz izini bırakmış buraya. Yırtmış mırtmış. Bunu zaten o kediler için koymuştum. Amacına ulaştıramamış tabii ki ama hırpalamış, incitmiş. Neyse motor duruyor. Bir buçuk ay sonra görüştük kendisiyle. Bakayım, iç tekerleği var. Duruyor sağlam. Zinciri duruyor. Her şey yerli yerinde gibi. Twitch'te söz verdiğim gibi bu hafta bir gün Tracer yedi yüze gelecek. Her şey tamam. Bir de motor bir, bir buçuk ay sonra sorunsuz şekilde çalışırsa ben iş az siktir. Oğlum eksi kırkta lan, benzin yok ya. Oo, çalışmayacak diye çok korktum. Çok korktum çalışmayacak diye. Ama benzin yok. Ben bunu hiç hesap etmemiştim. Saatte kırk beş falan gösteriyor. Yani o elli bir gösteriyor ama aslında elli bir göstermiyor. Bu saat biraz önde olduğu için, ben de biraz üşendiğim için düzeltmeye zaman ve vakit bulamadım ama bu benzin olayı beni çok üzdü bak. Benzin almadan gidersem yolda kalma ihtimalim var ya. Yani eksi kırkta abi. Benzin ışığı yanıp sönmeye başlayalı kırk kilometre olmuş. altmış yetmişe kadar yolu var diyorlar ama on üç kilometre işe gideceğimi varsayarsam elli üç elli beş falan olacak. Abi benzin almam lazım. Ne oluyor? Neye isyan ediyorsunuz? Kime bu kadar inat?
Target locked.
Kime bu kadar öfke? Yalancı mı olduk şimdi? Senin dayı Doblosun sen, Doblo! Yadırgamıyorum ama böyle yapmayın. Hata bende, özür dilerim. Ben mi bu kadar yanlış yaptım delicesine severken? Ya, alayım abi, eyvallah. Oğlum bunun hali ne ya? Beni yıka. Ulan. Akü zayıflamış ya. Her marşa bastığında çalışmayacakmış gibi yapıyor. Korkutuyor, ürkütüyor. Silkeliyor bizi ya. Ne? İki... Korando mu? Oğlum ülkeye çok değişik arabalar gelmiş. Dayı biraz da arkama yapışırsan küfredeceğim.
Ulan kornanın yerini bulamadım. O kadar unutmuşum motoru. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi motorunu, Tracer'ını sattı iddialarını asılsız çıkartıyorum. Tarih yedi Nisan iki bin yirmi bir. Ben yine çıkarmazdım da işte size öyle söyleyince dedik adamlar da haklı. Güneşi de gördük. Her ne kadar çok ısıtmasa da on üç, on beş, on altı, on yedi dereceleri gösteriyor. Ya bir de enteresan bir şekilde bu motor niye daha fazla bir rüzgar sesi alıyor? Ona anlam veremiyorum çok fazla. Mesela kaskın içinde bile daha yüksek bir ses var. Ama istekleriniz böyle olsun ya. Vallahi istekleriniz böyle olsun. İstekleriniz Tracer yedi yüze bin olsun ya. Seve seve canımla beraber. Ama bana başlangıç motoru ne olsun abi diye geldiğiniz zaman ben üzülüyorum. Ben benim tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Bizim Twitch'te, Discord'da yegane bir numaralı kuralımız başlangıç motoru sorulmaması. Ha, dünyada daha garip, daha enteresan, daha gereksiz, daha salakça sorular var mı derseniz çok var. Buna geçen gün şahit oldum. İş yerindeyim, bizim arkadaş evleniyor. Konuştu konuştu konuştu. Evet dedi. Hı dedi. Tamam dedi. Evet. Evet dedi. Kapattı. Ne oldu lan dedim. Kim o dedim. Şeyden arıyorlar ya dedi. Nikah dairesinden arıyorlar dedi. Perşembe günü nikah var. Bak ben, ben bile biliyorum tarihini yani. Ben bile unutmadım yani adamın nikah tarihini. Ey diyorum, niye arıyorlar diyorum. Ya kanka diyor sekiz Nisan'da nikahım var ya diyor, onu hatırlatmak için aramışlar. İnsanın nikahını hatırlatmak için aranır mı? Vallahi diyor aradılar diyor işte diyor, sordular diyor. sekiz Nisan'da e, nikahınız var, hatırlatmak için aradık falan diye diyor. Ben de tamam dedim diyor. Hani dedim ki ulan hayatımda gerçekten bu kadar salakça sorular, bu kadar salakça gerçeği bu soru değilmiş ya. Bu hatırlatmaymış ama. Başlangıç motoru sormanın salakçalığını yine kimseye kaptırmadık, helal olsun. Ama o olay çok enteresan bir olay yani. Düşünsene, nikah tarihi almışsınız, evleniyorsunuz belli bir tarihte. Ve nikah dairesinden adam sizi arayıp diyor ki üç gün sonra nikahınız var. Bunu hatırlatmak için aradım. Lan eşek, bu adam bunu unutacaksa evlenmesin zaten. Hani eğer evleneceğin günü, nikahın kıyılacağı günü unutuyorsan evlenme. Düşünsene adam. <laughs> Doblo aramızda gereksiz bir samimiyet oluşuyor ya böyle. Azıcık uzak dur benden. Düşünsenize abi, adamın nikah saati, davetliler geliyor falan, damat yok. Damat evde counter oynuyor. Olmaz mı? Olur. Ama olmaz olsun yani. Eğer öyle olacaksa olmasın. Eğer zaten bir nikah tarihi unutulacaksa damat tarafından, yenge yol yakınken dönmeli.
Vay dolduya bak lan, yol verdim ha. Ulan adamsın ha. Ya bu arada kırk lira attım. Bak kırk T L. kırk T L N MAX'ten sonra bana o kadar büyük bir paraymış gibi geliyor ki. Anca iki diş doldurabildi Tracer'da. Niye iki diş doldu lan harbiden? Bunda bir, iki, üç, beş diş falan olması lazım. Hatta beş veya altı diş olması lazım. kırk liraya al. Normalde seksen lira, seksen doksan liraya fulleniyor olması lazım. Gerçi doksan lira olsa beş diş olsa iki iki seksen olur. Katakulle yok, tamam doğru arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama yine de az yani. Yine de az. kırk lira. kırk liraya iki diş göreceksin orada. Psikolojim bozulur. İşte N MAX'i bu yüzden seviyorum abi. kırk liraya depoyu fullüyorsun. Desen ki benim çok param var, ben yüz liralık almak istiyorum. Böyle yaparlar bak. Eh yaparlar. Boşalt öyle gel derler. Ya geçen yayında sohbet oldu, muhabbet oldu. Bir gaza geldim, dedim ki ulan Tracer'ı satayım dedim. Başka bir ya dayı motor geliyor işte buradan. Yani insan geliyor buradan ya. Ya bir atlama, bir gidelim yolumuza ya. İlla adamla tampon tampona mı gitmemiz gerekiyor? Buranın haline böyle. Burada bir değişik olmuş burası ya. Sen de onun önüne kır oğlum. Hadi oğlum. Kır oğlum. Kır oğlum. Tey. Kıs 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 kıs. Ulan senin önüne kırdılar. Senin önüne kırdılar ya. Ha şey anlatıyordum. Dedim ki Tracer yedi yüzü satayım. Onun yerine biraz daha sportif bir şey alayım. Sportiften kastım süper sport falan değil yani. Süper sport alabileceğim motor yok daha doğrusu zaten. Alsam bile istesem bile yok yani. Bir tek seçenekler arasında C B R altı yüz elli R var yeni kasa. O da olmuş başlangıcı yüz bin lira. Eski kasa eski yıllarda Süper Sport'ta almak mallık zaten, öyle bir şey yapmam. Kendimce yani mallık demeyeyim de şimdi kullanan arkadaşlar vardır. Benim fikrime düşünceme ters geliyor. Çünkü o motorun canını çıkartıyorlar. Rotatata rotatatata falan diye. iki yüz doksan dokuzlar, üç yüzler, beş yüzler. Sonra o motoru sana satıyorlar. Sonra elinde kalıyor. Neyse konumuz o değil. Baktık abi, bayağı motor da baktık. Ama yok ya, yani yetmiş beş doksan arası alacağım motor yok ya. Yani doksan da zorlayacağım rakamlar tabii ama net söyleyeyim şöyle yetmiş beş seksen beş arası alabileceğim motor yok yani. Bulamadım. Yine bir X S R dokuz yüz'e kaydı gözüm. Ulan dedim ne güzel de anılar. Anılar. Bak hiç gelmiyoruz biz değil mi ama? Hiç gelmiyoruz biz zaten. Anılar. Ne sinirlenmiş ki. Dayı bir dakika huzur verin. Oğlum bugün niye beni görün ben? Scooter'la daha rahat gidiyorum yollarda ya. Eşek kadar motoru görmüyorsunuz. Gözünüzü seveyim ya. Anılar.
Anunur. Neyse, buraya niye girdim ben? Ha. Şey diyordum. Motor bulamadım. Varsa öneriniz, fikriniz yetmiş beş doksan arasında fantaziye kaçmayacak şekilde motosiklet tavsiyeniz değerlendirebilirim. Aklıma fikrime yeterse. O Triumph'ın şeyi var ya, bir tane Trident altı yüz altmış. Ona da çok yükseliyoruz ama şey yapamadım ona. Hem Ağustos'ta geliyormuş, Ağustos'ta teslim gözüküyor. Hem de cesaret edemiyorum ya. Türkiye piyasasında alsam satabilir miyim yarın öbür gün? Çok mu elimde kalır? Çok mu zarar ederim? Yoksa fiyat falan çok iyi. seksen beş bin liraya sıfır motor alıyorsun. üç silindir. T C S, A B S, ıvırı zıvırı, teknoloji dostu sağlam motosiklet ama bakım aralıkları falan tamam. Bakım e, şeyi parası belki diğer markalara göre biraz daha yüksek olabilir ama bakım aralığı da on altı bin kilometre gözüküyor ya da yılda bir gözüküyor şeyi internet sitesine göre. Hadi Türkiye şartlarında on binde bir yapsan yine iyi. Bizim motosikletleri beş binde bir yapıyorsun. İki bakımı topla bir bakım etse aynı para baktığın zaman. Parça sıkıntısı yaşar mısın? Parça sıkıntısı da evet biraz sürebilir. Oradan vurabilir. Yani nereden baksan bir şeyler var. Atla atla geç. Geç geç, sıkıntı yok, geç. Var yani, bir sıkıntılar var. Ama çok da güzel motor. Ben seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Neyse öyle işte. Eğer olur da şey yaparsanız. Hatta ulan o kadar yükseldik ki yani. Yayında gaza geldik. Dedik ki nmax satalım dedik. R yirmi beş alalım yeni kasa. üç beş dedik koyarız üstüne. Nereye üç beş koyuyor, nasıl satayım? İkinci eli kırk altı bin liradan ne başlıyor? kırk altı bin liradan başlayan ilandan itibaren ilk yedi sekiz tane ilan hasar kayıtlı. Kazalı belalı. Sonra dedim aman boş ver dedim. Tracer dedim ağzımın tadı kaçmasın dedim. Vazgeçtim. Kahvaltı alacaktım ama çok geç kalacağım, vazgeçtim ya. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere Tracer'la işe gelmemi de çok bir anlamı kalmıyor yani. Trafik var. Gaz açsak açamıyoruz. E zaten açtığımız zaman da konuşamıyoruz. Ses patlıyor yani o sebepten dolayı. Ama geldik. Ben sözümde durdum yani. Ben çektim vlogumu, izletirim kardeşim. İzlemezseniz ayıp sizin. Ha bunu da duyuyorsan zaten izlemişsin demektir. O yüzden teşekkür ediyorum size. Ben yavaştan kaçıyorum. Görüşmek üzere. Öptüm arkadaşlar.
Heart on fire, set my heart afire. Yeah.